Ben niye buradayım? Gel Adem, yarısını da sen yap ya zaten şurada. Gel ya bir selam ver halka ya valla. Alkış Adem Reis'e. Hocam hoş geldin ya. Vallahi iyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükürler olsun. Biz ne olacağız? Biz adi olmayacağız.
Vallahi olsun lan. Ya şöyle bir Adem Reis'le fotoğrafınızı çekin ya. Böyle gösteri mi olur hemen?
Olur olur. Güzel olur.
Vallahi yok mu lan kutu bira içen? Şişeyle yapamıyor oğlum adam. <laughs> Şişeyle başka şovlarımız var sonra. <laughs> Çevireceğiz lan. Götümüze sokmayacağız. Ne ekledik? Pislik lan senin bu koca. <laughs> Tertemiz de yüzü var ya.
İsteydim kola tenekemi yanımda alıp gelirdim ama işte
Oğlum senin en büyük yeteneğin oğlum. Niye cebinde gezdirmiyorsun?
ne bileyim. Yo oraya çıktım bu arada kibariyeli olan.
Vallahi. Kibariyeyle.
Aynen.
Arkadan.
<laughs> Arkadan. <laughs>
Ama istiyorsanız ayarlayalım.
Kola teneke istiyor musunuz? Bir kola tenekesi. Bak arkadan bir teneke geldi. Bir Red Bull olur mu? Red Bull daha hızlı olur. Daha hızlı çalarsın. <laughs> Vallahi olur. Aa bak gel, Lipton Ice Tea geldi. Şeftalili.
Al bakalım.
İstiyorsan limonlu da çözeriz. Oğlum çok güzel şov ya. Bunu çekin ya. Kaos Show 2 oldu. Kaçak Kaos Show oldu. Ulan Samsun her geldiğinde değişik bir şey yaşatıyorsun bana.
Adem, Adem. Ne ayarı yapıyordun ona sen? Ne ayarı yapıyordun ona?
İnce bir enstrümantal ayarı yaptım.
Adama bak, tuşlarını muşlarını koyuyor.
Piç.
Adem'ime.
Adem ver ayarı.
Oğlum var ya. Full nikelaj abartı egzoz açık equalizer'ı bırak.
Ver geç.
Vallahi. Nasıl? Ulan kim içti bunu, ağzımıza da sürdük. <laughs> Vallahi çok güzel bir şov oldu ya. Diğer Kaos Show'daki insanlar burada. <laughs> Adem'ime bir alkış be. Aşkım ya.
Adam çalıyor lan. Canlı canlı dinledik. Müzik var şey. Şimdi kucakta balon patlatmaya geliyor. Bu nasıl şov oldu lan? Vallahi ben eğlendim. Ben de size 200-300 ateşliyim.
Biz nereye geldik abi?
Vallahi müthiş şov oldu. <laughs> Kibariye mi? <laughs> Kibariye var mı aramızda? Vallahi Adem'im. Gözlük olmayınca harbi tanıyamadım ben seni ya. Güzel olmuş ama. Aşksın, balsın. Adem'e bir alkış be yine. Güzel çaldı. Derde sürükledi bizi be. Deneyeceğim lan evde. Bana göster o ayarı. Özellikle Acık Equalizer Apart Egzozu çok iyi yapıyorsun.
Murat abi deneyebilirsin.
Deneyeyim mi? Oğlum dur ya. Şamataya çevirdik. <laughs> İyice kan.
Yapacağın sistem şu abi.
Honda Civic 1.7. Sound'u yakala bak. Şampon çalıyor. Get Busy çalıyor. It's like booger early my girl. <laughs>